Hepinize merhaba arkadaşlar. Büşra_15 kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben Doğa. Evet, Doğa ben. Diğer videoda açtılar beni. Ne güzel kutumda ben rahat rahat yatıyordum. Çıkardılar beni. Neyse bugün size söz verdiğimiz, gerçi söz vermedim. Çekeriz dedik. Yani Büşra dedi. Bütün minişlerimi gösteriyorum videosunu çekiyoruz. 23 tane minişimiz var. 23 miniş göstereceğiz size. O zaman şimdi videomuza geçeceğiz ama bir Büşra abla gelsin. O zaman ben şimdi gidiyorum. Gitme kız, gel buraya. Evet arkadaşlar, bugün 23 tane minişimi gösteriyorum. Bu arada bu minişin adını Doğa koymamın sebebi kanatlarının yeşil olması, şuralarında çiçek olması ve bu kısmın yaprak olması. Yani ben de doğayı çok severim zaten. O zaman neyse, bir dakika konuştuk yani. Bir dakika geçti. Şimdi minişlerimizin olduğu yere gidiyoruz. Bunlar da ailemize eklendiğinde 23 minişim oldu. O zaman şimdi geçelim. Arkadaşlar şunlar kalem süslerimiz. Benim yavru minişim olmadığı için bu kalem süslerini bebek olarak kullanıyorum. Şu da çok eski bir oyuncağım. Nereden çıktığı hala belli değil. Bunu da arada niye bulanıklaştı ya? Heh, tamam oldu. Bunu da arada bebek olarak kullanıyorum. Şimdi minişleri göstereceğim. Dırararam. Şöyle biraz da uzaktan çekmem gerekiyor. Sığmıyor çünkü kameraya. Dararara. Abi hala sığmıyor. Evet arkadaşlar, minişlerim bunlar. Şimdi sıra, yani tek tek göstermeyeceğim ama geçeceğim. Şu üçünü zaten, ama şu dördünü zaten açılım videosunda inceledik. O yüzden geçiyorum. Şurada bir tane sarı hamster minişim var. Hem bir dakika, bu arada arkadaşlar şurada minişleri koyduğum kutu bu şekilde. İncelediklerimizi koyacağım içine. Bu dördünü zaten o videoda inceledik. Ama bunları yeni olduğu için oraya koymayacağım. Kaplarına koyacağım. Bunlar şurada dursun. Şöyle sarı bir tane hamster minişi var. Bunu ben çocuk olarak kullanıyorum genellikle. Yani başka rollerde de kullanabilirim. Şöyle bunu ben polis olarak kullanıyorum ya. Bu arada arkadaşlar bu miniş değil ama ben miniş olarak kullanıyorum. Neyse. Yani <laughs> polis yapıyorum, bilmiyorum. Polisi andırıyor bana. Polis.
Ay yine bulanıklaştı. Neyse onu da atıyorum kutuya. Şimdi şu. Bu ikisi arkadaşlar tavşan ve kedi. Bunlar Barbie şeyleri. Evcil hayvanları. Ama ben miniş yapıyorum. Çünkü çok tatlılar. Çok da uyuyorlar birbirlerine. Bunları da şöyle kutuya atıyorum. Bu yavruları da atacağım kutuya. <clears throat> Şöyle kutuyu getirelim. Şöyle yavrularımızı atıyorum. Zaten bunlar kalem süsü. Çok incelemeye gerek yok. Ay, en eski minişlerimden biri arkadaşlar. Bunun yüzü şöyle beyazdı. Şu kısımları. Ama çıkı dışı boyaları. Bu arada arkadaşlar ben bunun hangi hayvan olduğunu yani aldığımdan beri anlayamıyorum ya. Tavşan olarak kullanıyorum da. Şey de olabilir. Hayvanın adını unuttum ya. Neyse tamam bu böyle neyse atıyorum bunu ben. Favorilerim 3 favorimden birincisi. Gerçekten bu çok güzel. Bunun bir de kanadı vardı ya. Kanadı nerede? Peri kanadı var bir tane. Çok yakışıyor buna. Mavi simli. Şu şekilde. Bu minişe bayılıyorum. Köpek galiba bu da. Kedi olarak kullanıyorum ben, bilmiyorum. Kurdalesi de var. Bunu da ya kutu niye gidiyor? Heh, koyuyorum. Şunu da çocuk olarak Abo. Doğa öldü. Heh. Şuraya da dursun o. Niye zoomlamıyor? Ha? Bu da arkadaşlar şöyle bir tane pembe tavşan. Bunu çok seviyorum. Şöyle. Bunu da çocuk olarak kullanıyorum. Şu kulağı <laughs> biraz büyük gösteriyorum da çocuk olarak kullanıyorum ben. Evet, Doğa yeni olan. Bu da 3 favorimden ikincisi. Onu da atıyorum. Ay pardon, onu atmıyorum ya. Onu şuraya koyuyorum. Şurada yarasa var. O da yine yenilerden. Bunların detaylı şeyini görmek istiyorsanız miniş kutu açılımı videomu izleyebilirsiniz. Onu da koyuyorum. Abo. Abo. Neyse boş verin. Bir dakika ya, bu da çok şey oldu. Ay bir dakika. Pozlama ve odak kilitlendi diyor. Ne alaka? Bir şey yazıyor da. Heh, şöyle iyi. Şimdi burada anne olarak genellikle kullanmayı sevdiğim ama bazen öğretmen de olarak kullandığım mirket miniş var. Mirket minişleri gerçekten çok seviyorum. Özellikle de beyaz mirket miniş, böyle yeşil gözlü bir tane var. Onu çok seviyorum ama maalesef alamadım. Neyse bu da böyle bir miniş. Bunu da atıyorum.
Bunu ben dede veya böyle gözü şey ya, kötü biri <laughs> olarak kullanıyorum. Şöyle bir tane köpekmiş. Yaşlı da duruyor aslında. Bunu da atıyorum. Ay, bu en eski minişim. Ayakta duramıyor arkadaşlar bu. Şöyle görüyorsunuz her tarafı, yani kuyruğu bile kopmuş yani. O yüzden atıyorum bunu. Ya bunu da çok seviyorum ama favorilerimden değil. Ama çok güzel. Bayılıyorum buna da. Kulaklarını ben kendim boyadım bu arada. Ne yazıyor öyle? Ne? Ha, boyaymış. Ha, beyaz bir miniş. Beyaz minişlere benim zaafım var. Bayılıyorum. Şu da genellikle anne olarak kullandığım şey. Panda miniş. Şöyle. Abo gitti. Şöyle şu <laughs> annemin tegili küpesi vardı. Eşi yok. Onu da ben şöyle bu bazı minişlerin kafasında delik oluyor arkadaşlar. O delikten geçirdim. Şöyle. Ama şu anda geçiremiyorum. Bir dakika, bir geçirip geliyorum. Ay, telefon düştü. Heh. Ben şu şekilde geçirdim. Atalım bunu da. Ve sincap miniş yine aldığım sincap da bu. Göstereyim şöyle. Sincaplar. Ama ben bunu şey yaparım bence. Bunun annesi yaparım. Şöyle. Anne! Kızım böyle şey gibi. Tamam, bunu da koyalım. Ve üçüncü favorim de bu. Buna gerçekten bayılıyorum. Şu şekilde bakın. Yani en sevdiğim üçlüden biri. Bu arada bu minişten şu köpeği ben çok uyduruyorum. Yani genellikle değil, sürekli abi kardeş veya anne baba yapıyorum. Ve son ikimiz kaldı. Şöyle karınca yiyen var. Ben bunu çok fazla kullanmıyorum. Burasını da boyamışım zaten. Şöyle. Ve pembe bir tane maymun miniş. Bunu ben hemşire <laughs> olarak kullanıyorum. Minişleri doktorda çok fazla oynatıyorum. O yüzden bunu da atıyorum. Evet. Doğa nerede kaldı? Doğa. Evet, şimdi Doğa size kapanış yapacak. Yap bakalım. Ya sen yap. Ben yapmayacağım. Neyse ben yapıyorum da burada bomboş kaldı. Gel bari şurada dur. Tamam. Arkadaşlar ben size biliyorsunuz hiçbir zaman abone olun ya da like atın diye zorlamıyorum. Ama lütfen hak ettiğimi yapın. Bu videomda bu kadardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Evet, Allah'a emanet olun.